Ben çıkarım, sen kalırsın içeride. Ben seni düşünmüyorum, tamamen kendimi düşünüyorum. Alo! Memur bey!
Evet, ne var?
Bir telefon edebilir miyiz?
Nereye telefon edeceksin?
İki kız arkadaş çağıracağız.
Bu saatte kızlar uyumuştur değil mi lan Hasan? He ya. Siz en iyisi birbirinizi yapın. <laughs>
Eşşoğlu eşek.
Eşşoğlu eşek senin babandır. İt oğlu it. Sen eşek oğlu eşek oğlu eşek oluyorsun. Aşağı inersem o ağzının orta yerine sıçarım ha. İbne. Pezevenk.
Uzan kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarından bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.